Na baş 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 baş. Kurban ete, kurban ete baş baş.
Em jî gelek spas dikin ji bo.
Bu anayasada Kürt halkının statüsü, Kürdistan'ın statüsü, ana dilinin her alanda kullanımı, sınırlamaların ve yasaklamaların kaldırılması, kültürüyle ve kimliğiyle örgütlenme hakkının tanınması, Kürt kimliğinin kabulüne ve elbette ki diğer inkar edilen bütün kimliklerin kabulüne doğru bir yeni anayasa tartışmasını başlatması, geciktirmeden de parlamentoda artık bu çalışmayı yürütmesi gerekecektir. Bir araya gelemeyen, birbirine destek veremeyen, mazlumlar olarak, ezilenler olarak bir arada duramayan bütün halkların, bütün kesimlerin sorunuydu. Bugün bu sorunu gideriyor olmak, bu tarihi eksikliği gideriyor olmak ve bu konuda tarihi bir adım atıyor olmak bizler açısından da gerçekten büyük bir gurur kaynağıdır. Bu konferanstan çıkacak sonuçlar müzakerenin gidişatını ve Kürt halkının, Kürdistan halklarının taleplerinin somutlaşmasını belirleyecek olan platformdur. Ve bu dönemin elbette ki en önemli siyasi mekanizmasıdır. Müzakere sürecinin sadece gözlemcisi, izleyeni üçüncü tarafı değil, bizzat tarafı müdahilidir. Bu konferans başlı başına bir entelektüel tartışmanın ötesinde Kürdistan halkının ortak siyasi iradesini temsil eden çok önemli bir sembolik meclistir. Bu meclisin tarihi görevini yerine getirmesi için de şartlar her zamankinden daha uygundur.
Bugün Orta Doğu coğrafyasının yangın yerine çevrildiği, içinde bulunan yüzyılda halklarımızın kaderinin yeniden belirleneceği tarihi bir aralıkta toplanmış olduğunuz konferans, hiç şüphe yok ki bu sürecin en saygın çalışmalarından olacaktır. Geçen yüzyılda egemen güçler tarafından parçalanarak sömürge statüsüne bile layık görülmeyen ana vatanımız Kürdistan'ın, hakeza Anadolu ve Mezopotamya coğrafyasının kaderi de bu dönemde yeniden belirlenecektir. Artık hiçbir güç kimliğimizi, dilimizi, kültürümüzü inkar etme kudretini kendinde göremeyecektir. Coğrafyamızın onlarca değerinden olan Kürt, Ermeni, Türk, Süryani, Arap, Fars, Türkmen ve daha birçok halk Müslüman, Hristiyan, Musevi, Yahudi, Alevi, Yezidi ve daha birçok inanç birbiriyle ast üst ilişkisi kurmadan gerçek bir kardeşlik ve eşitlik hukuku içerisinde bir arada yaşayabilirler. Yüzyıllardır bize dayatılan kapitalist ulus devletçilik ve onun yarattığı kapitalist kültür nedeniyle kan gölüne dönen coğrafyamızda öz gücümüze dayanarak yeni bir halklar ittifakı kurmak her zamankinden daha mümkündür. Silahı devre dışı bırakarak demokratik siyasi mücadeleyle yolumuza devam etme iradesinin ilk aşamasını tamamlamış bulunuyoruz. Sizlerin alacağı kararlar ve varacağı sonuçlar bizim yürüttüğümüz müzakere sürecine de yol gösterecektir. Her dönemde olduğu gibi siyasal mücadelemizin bu dönemde de fedakarlığın en büyüğünü gençliğin üstleneceğinden kuşkum yoktur. Genç arkadaşlarımın her açıdan kendini donanımlı hale getirerek bütün saldırılara karşı hazırlıklı olacağından kuşkum yoktur.